Sevgili dostlar, bazen doğal etiketi sandığınız kadar masum değildir. Yeni bir dava iddiasına göre tamamen doğal olarak satılan bazı yoğurtlarda hormon sistemini bozan kimyasallar bulundu. Endokrin bozucular dediğimiz bu maddeler vücudun hormon dengesini sessizce altüst eder. Östrojen, testosteron, tiroid gibi hormonlara zarar verir. Sonuç olarak kilo artışı, kısırlık, tiroid bozuklukları, erken ergenlik ve bazı kanser türlerinde artış görülebilir. Yani görünüşte zararsız bir katkı hücre düzeyinde büyük tahribat yaratabilir. Doğal yoğurt adıyla satılan bu ürünlerde bile bu maddelerin tespit edilmesi gıda sektörünün ne hale geldiğini gösteriyor. Etiketinde doğal, organik ya da katkısız yazması içeriğin temiz olduğu anlamına gelmez. Ben yıllardır söylüyorum. Gerçek yoğurt markette değil, evde mayalanır. Cam kavanozda günlük sütle katkısız şekilde yapılan yoğurt vücudun dostudur. Ama plastik kapta uzun raf ömrüyle satılan her ürün potansiyel bir risktir. Bilimsel araştırmalar bu tür ambalajlardan sızan BPA ve benzeri kimyasalların özellikle kadınlarda östrojen dengesini bozduğunu gösteriyor. Yani sadece içeriğe değil ambalaja da dikkat etmek gerekir. Benim size tavsiyem çok net: yoğurdunuzu evde mayalayın ve cam kavanozda saklayın. Raf ömrü uzun olan, doğal etiketiyle satılan ürünlere temkinle yaklaşın. Unutmayın, şifa doğallıktadır ama gerçek doğallıkta, ambalajlı olanda değil.